Evet, merhaba. <clears throat> Öncelikle hoş geldiniz. Evet, bir salı daha beraberiz. Bugün biraz format değiştiriyoruz. Ee, biraz farklı bir şekliyle devam edeceğiz. Bugün e, konunun ehemmiyetine binaen e, biraz da yazılı çalışmayı seviyorum. E, bilgisayar ekranından bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Daha önce de ifade etmeye çalıştığım gibi e, salı akşamları, bu hafta cumartesi canlı yayın yapamadım. Bir kısım meşguliyetimden dolayı, e, onun için de özür diliyorum. E, salı akşamları kitapla alakalı, cumartesi akşamları da aile danışmanlığıyla alakalı bir yoğunluğumuz olacak. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün <clears throat> geçen hafta e, salı günü e, çoğunu seyretmişsinizdir. Gerek canlı gerekse diğer şekliyle seyreden çok kişi olmuş. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Etrafına ulaştıran, ulaştırma noktasında gayret eden insanlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. E, faydalı olabiliyorsak ne mutlu. Bu bizi çok çok memnun eder. <clears throat> Şimdi e, Atomik Alışkanlıklar diye bir kitabın sunumunu yapmıştım geçen hafta. Atomik Alışkanlıklar, atom malum küçük, küçük, atomik küçücük manasına gelebilir. Alışkanlıklar. Yani burada yazar kısaca küçük alışkanlıkları kazanmanın ya da büyük alışkanlıkları kazanmak için küçük alışkanlıkların büyük alışkanlıklara sebep olduğu ve hayatımızın değişmesine, güzelleşmesine son derece faydalı olduğunu yazıyordu. Kısaca buydu. Özeti buydu. Şimdi bu kitabı ben yıllar önce duymuştum. Geçen hafta da bahsettim birazcık. Meşhur bir kitap. Dünya çapında C E O dediğimiz yönetimle müdürlük seviyesinde, daha üst seviyelerde Stephen Covey gibi, Robin Sharma gibi insanların, efendim Türkiye'de Hakan Bulgurlu'yu iyi takip etmeye çalışırım, Arçelik'in C E O'su. Onlar gibi insanların yoğun bir şekilde okuduğu kitaplardan bir tanesi. Okuma listelerinde olan bir kitap. Bu yönüyle önemli. Evet. O kitabı dinleyen, sunumu dinleyen YouTube'da var. YouTube kanalında Behrek Danışmanlık'ta var. Arzu edenler ya da dinleyen, dinletmek isteyenler tekrar takip edebilirler. E, o gün akşam, ertesi gün, daha sonraki gün çok yoğun bir geri dönüşüm oldu. E, insanların hoşuna gitti. Yani benden kaynaklanan bir şey değildir de kitaptan kaynaklanan bir özelliktir. E, bir iki yere tekrar aynı sunumu yapma durumum oldu. Cuma günde sunum yapıldı. Şimdi zannediyorum haftaya da bir ya da iki yerde daha grupta, WhatsApp gruplarında sunum yapılacak. Hemen şimdiden şunu söyleyebilirim.
Arzu edenler olursa bireysel olarak, tek olarak da ya da e, gruplarına da e, Atomik Alışkanlıklar kitabını alışkanlıklarla alakalı e, az konuştuk ama daha çok konuşulabilir. Soru cevap şeklinde de olabilir. Bunun sunumunu yapabiliriz. Müsaitiz. E, şey olarak da yazılabilir. Mesaj olarak da yazılabilir. Onu arz etmiş olayım. Teşekkür ediyorum. Efendim bugün <clears throat> kitap okumayla alakalı birkaç şey paylaşmak istiyorum müsaadenizle. <clears throat> Şimdi e, genel olarak malumunuz e, kitap okumanın üzerinde ehemmiyetle durmaya çalışıyoruz. E, buradaki amacımız, temel hedefimiz, e, geçen hafta da söylemiştim, okuyan insan olmak güzeldir. Fakat daha güzeli düşünen insan olabilmektir. Bu yayınlarda da e, yazdığımız yazılardaki temel hedefimiz düşünen insan olma noktasında sizlere elimizden geldiği kadarıyla rehberlik yapabilmek. Şöyle azıcık geriye götürmek istiyorum sizi. Kitapla alakalı çok tanımlar duymuşsunuzdur. Ben öncelikle küçük bir tanım yapayım. Daha sonra da onun üzerine konuşmaya çalışacağım. Evet, kitap e, yol göstericidir, kılavuzdur, rehberdir. Evet, sizden önce, yani diyelim ki bir bilmediğiniz bir yerdesiniz. Bilmediğiniz ama ilerlemek zorunda olduğunuz bir yerdesiniz. Hatta Schopenhauer bunu ormanda yolunu kaybetmiş isen hep aynı tarafa git diye çok güzel bir ifadeyle e, kitapların, kitabında bahseder. Bilmediğiniz bir yerdeyseniz ve bir yere dolaşmak zorunda iseniz ne yaparsınız? Etrafı şöyle bir araştırırsınız. Sizden önce gidenler hangi yolu kullanmışlar? İz ararsınız. Yani gidenlerin izini ararsınız. Ve o izlerden siz de dersiniz ki ya buradan birileri gitmiş ve geriye dönmemişler. Dolayısıyla ben de buradan gidince istediğim yere ya da en azından bir yere ulaşırım dersiniz. Onun için kitaplar bize bu manada kılavuz, bu manada rehberlik sunuyorlar. Şimdi Google malum herkesin çok iyi bildiği, çok kullandığı, yoğun bir şekilde kullandığımız bir arama motoru. Ee, Google bu araştırma zannediyorum iki bin onlu yıllarda yapıldı. Çünkü ben iki bin on ikide okumuştum bu vereceğim bilgiyi. iki bin on iki yılında Google nasıl yönetiliyor diye harika bir kitap var. Müsait olanların okumasını ısrarla ve özellikle ta-, teklif ederim, tavsiye ederim. Google nasıl yönetiliyor kitabının bir yerinde şöyle bir anekdot var. Bu kendilerinin araştırması. Demişler ki Google'un bir hedefi var biliyorsunuz. Dünyada bütün basılmış kitapları kendi sitelerine yüklemek. Şu anda hangi seviyedeler bilmiyorum ama on beş yıldır uğraşıyorlar. Epey bir noktaya gelmişlerdir tahmin ediyorum. Dünyadaki bütün yolları, işte navigasyon dediğiniz bütün yolları kendi sitelerine uyguluyorlar veyahut da yüklüyorlar. Aynı şeyi kitaplar için de yapacaklar. Yani artık her şey sanal kütüphanede bulmak mümkün olacak.
Google araştırma yapmış. Acaba demiş insanlık tarihinin yazılıyı bulduğu andan itibaren, yani milattan önce beş binli yıllarda Sümerlerin bulduğunu kabul eder isek o dönem itibariyle işte çivi yazısı, hieroglif yazı meşhur, resimli yazılar diyelim meşhur. O dönemde bu döneme tablet, taşa yazılmış, ağaçlara kazınmış, efendim e, killere yazılmış neyse. Kaç tane kitap olmuştur? Onlar da kitap kabul ediyor. Kaç tane kitap olmuştur demiş. Yaklaşık olarak rakamı net olarak orada yazıyor ama ben şu anda hatırlayamıyorum ama hatırladığım şu: yüz yirmi yedi milyar küsür. Tabii son yüzyıl içerisinde basılı kitapların sayısı çok hızlı bir şekilde arttı malumunuz. yüz yirmi yedi milyardan fazla kitap var. Bu sayı her geçen gün artacak ve Google'ın hedefi bunun tamamını yükleyebilir mi? Yapabilir. Teknoloji buna müsaade ediyor. Onu yükleyecek artık kitapları ki ben şu anda büyük bir kısmını P D F'den, yani ekrandan okumaya çalışıyorum. E, tabii yüz yirmi yedi milyar kitap, bir de kendi alanım, yani bir insanın zaten insanların ömrü yetmez bunu okumaya da. E, ne yapacağız o zaman? İhtiyacımız olanı en güzel bir şekilde, şekliyle okumamız gerekiyor. İşte burada seçerek okumamız şart. Ee, tabii burada da şöyle bir şey yapmak lazım. İnsan hangi alanda ise, neyle meşgul oluyor ise ya da neyi merak ediyorsa mümkün olduğu kadar o bir alana yoğunlaşmalı. Çünkü binlerce kitap sizi bekliyor. Bir alanda bile binlerce kitap varsa diğer alanlara da merak ediyorsanız bu çok zor. Evet, peki ne yapacağız? Küçük bir iki tavsiyede bulunmak istiyorum müsaade ederseniz. Evet, alanımız neyse, hangi alanla meşgul isek, hangi alanla e, iştigal ediyor isek alanımızla alakalı kitaplara öncelik vereceğiz. Ben şu anda aile danışmanıyım. Son üç yıldır aile danışmanlığıyla alakalı yüzlerce kitap okudum ve okumaya devam ediyorum. Psikoloji ve sosyoloji ağırlıklı okumalarım var. İşte bununla alakalı, vakalarla alakalı incelemeler filan. İnsanla alakalı, insanın beyniyle, psikolojisiyle alakalı, aile, aile hayatıyla alakalı. Şimdi alanım bu. Burada bu alana yoğunlaşmak benim işimi kolaylaştırıyor. İşimi daha iyi yapmama vesile oluyor. Başka işte diyelim bilgisayar mühendisidir, bilgisayarla alakalı, doktordur, doktorlukla alakalı, işte sanayide efendim kaporta işiyle uğraşıyordur, kaporta işiyle alakalı. Hangi alansa, ev hanımıdır, yemek tariflerini merak ediyordur, ev hanımıdır, örgüleri merak ediyordur. Neyi merak ettiği, hangi alanla meşgul ise o alanı seçtiğini kabul ediyoruz. Alanımızla alakalı kitaplara öncelik vereceğiz. Bu önceliğimizde de başarılı olmuş insanları takip edin lütfen.
Bir yere ulaşamamış, bir şeyi başaramamış insanı takip etmek şu demektir: ben de başarılı olmak istemiyorum demektir. Başarılı olmayı düşünüyor iseniz bir şeyleri başarmış insanı takip ediniz. Başarısız insanlar size rehberlik edemeyeceği gibi, kılavuzluk edemeyeceği gibi sizi arzu ettiğiniz hedeflerinize de ulaştıramazlar. Onun için, onun için başarılı insanlar neyi okuyorlar? Mesela şu anda internette hoşuma da gidiyor. Bir Kitap gibi uygulamalarda da var. İnsanların en çok okuduğu kitaplar diye, işte C E O'ların okuduğu kitaplar diye ki Atomik Alışkanlıklar ilk beş kitaptan, ilk on kitaptan bir tanesidir. Çoğu kanallara göre, çoğu şeylere göre, tavsiye kitaplar listesine göre. Bir bu tarafı var. İkinci bir tarafı da efendim bir sürü böyle internet ortamında da var ya da kitap evlerinde de var. İşte çok satılanlar. Hani bazen o çok satılanlar tartışmaya da sebep olabilir ama çok okunanlar kısmı. Mesela Türkiye'de e, Paulo, Paulo Coelho'nun şey, Simyacı kitabı yıllardır, belki on on beş yıldır en çok okunanlar listesindedir. Çok az değişmiştir. Mesela George Orwell'ın e, Hayvan Çiftliği kitabı ve bin dokuz yüz seksen dört kitabı çok az. Yıllardır ilk ondadır. Bu önemli. Hani bir ara indi çıktı ama Beyaz Zambaklar Ülkesi, o da harikadır. E, liselerde çok tavsiye edilen Şeker Portakalı gibi, o da oldukça harikadır. E, şiir sevenler için e, Necip Fazıl'ın Çile kitabı, yani en azından ben çok severim. Okunası kitaplar listesinde değerlendirebilirim. Başkaları için de başka şeyler tabii ki söylenebilir. Onun için öncelik, evet tekrar ifade ediyorum, alanınızda başarılı olmuş insanlar. Örneğin e, Nobel e, ödülü almış Aziz Sancar'ın hayatını okumak veya onun röportajları daha güzeldir. Bol miktarda röportajı var. İnternette bol miktarda bulabilirsiniz. E, röportajlarını okumak, yani zannediyorum çok ciddi bir motivasyon kaynağı. Çok ciddi. Bu noktada çok e, videolarda ifade ettiğim birisi vardır. Fuat Sezgin Bey. Çok severim. Çok harika bir profesör. Tabii vefat etti. Yıllar oldu. Vefat etti. Onun hayatı iki ya da üç tane kitabı var. Tavsiye ederim. Evet. Başarılı insanların okuduklarını okumak sizi de başarı yolunda ilerlemenizi hem kolaylaştırır hem de evet bunlar bu işi yapmışlarsa ben de yapabilirim düşüncesini oluşturur. Bu bir tarafı. Başarılı olan insanları takip ediyoruz alanımızda ilerlemek için. Tabii burada bunu söylemek size saygısızlık olmasın fakat şu da var. Ee, bir alanım yok hocam diyorsanız bunun için de özelde görüşebiliriz. Ee, sadece şunu söyleyeyim. Hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardımcı olmaz.
Ne olursanız olun, nerede olursanız olun, hangi konumda olursanız olun, bir şeyleri yapma hedefiniz olmalı. Hedefsiz insan, hani insan olarak yaşıyor olabilir fakat bir şeyler başarma ve bir yere gelme. Yani kendini ispat demeyelim, ispata bu manada gerek yok. Zaten normal yaşantımız kendimizi ispattır. Onun için hedefimiz olmalı. E, hedef bulma, alma noktasında e, arzu edenler varsa görüşebiliriz. Onu da geçiyorum. Evet. Alanımızla alakalı iki şeyi bilmek önemli, takip etmeli. Birincisi, uğraştığınız alanın e, ilim tarihi. Örneğin psikolojinin ilim tarihi. Hayırlı akşamlar, <laughs> hayırlı yayınlar. Teşekkür ederim Yunuscan. E, ilim, hangi alanla meşgul iseniz, yani diyelim ki sosyoloji ile alakalı, sosyolojinin ilim tarihi. Kusura bakmayın, hep böyle sosyoloji, psikoloji diyorum. Biraz onlarla yoğun uğraştığımdan dolayı olabilir. Onun için de kusura bakmayın, özür diliyorum. E, psikolojinin ilim tarihi. Hatta geçenlerde kitaplığımı karıştırırken e, güzel bir kitaba rast geldim. Çok okumadım, sadece bazı yerlerine baktım ama ileride okumayı düşünüyorum. P T T'nin tarihi, yani Türkiye'de Osmanlı'dan itibaren başlayıp Türkiye Cumhuriyeti ile devam eden P T T'nin tarihi. Yani o kadar güzel ki bir tarihin. Burada şu var, bir insanın biyografisini okumak ile bir ilmin tarihini okumak birbirini tamamlar. Bir insan sıfırdan, işte doğumundan işte bir noktaya, başarılı olduğu bir noktaya gelene kadar hangi safhalardan geçmiş, bu önemli olduğu gibi bir ilim, hani tekerleğin bulunmasından bugünkü en lüks arabaya gelmesini bilmek insana, evet, buradan geriye bakıyorsunuz. Aa, bir gün tekerlek bulunmuştu. Bugün insanlar şu kadar tekerlekli ya da şu kadar hızlı arabaları var. Bunu bilmek, o gelişim, o süreci bilmek sizin de kendi sürecinizi oluşturmak için olumlu manada müthiş bir motivasyondur. İnsanlık nereden nereye gelmiş? İnsanlar nereden nereye gelmiş? Ve bu ikisinin birleşimi ilim nereden nereye gelmiş? Geçenlerde bir kitap okumuştum. Çok hoşuma giden bir söz vardı. Burada karşımda da duruyor. Ara sıra bilgisayara bakıyorum, kusura bakmayın. Ee, orada da yazıyor. Ee, çok önemli bir ifadesi var. Diyor ki ilim bizden öncekilerin bize bıraktığı mirastır. Bizden öncekilerin. Nasıl bir miras? Binlerce yıllık ilk insan ne zaman geldi ise, kaç bin yıl önce geldiyse, sonra da ilave ederek bugüne kadar getirdiler ise ilmi, ilmi getirdiler bize, dediler ki şu anda elimde defter, al sen bu ilmi öğren. Evet, bu önemli, öğren. İkinci madde, öğrendikten sonraki ikinci madde, bir şeyler kat.
Size gelen ilme, size gelen ustalığa, size gelen güzelliklere bir şeyler katmak insan olmanın gereğidir ve vazifemizdir. Bize gelen ilme bizim de bir katkımız olmalı. Eğer bize gelen ilme bir katkımız yok ise kusura bakmayın, mirasın hakkını vermiş olmuyoruz. Bize gelen ilim öğrendik, bir katkı sunduk, sonra bizden sonraki nesillere de güvenilir, emin ve devam ettirecek nesillere de intikal ettirmek ilmin de, insanlığın da, insan olmanın da bizim için bir mecburiyetidir, zaruretidir. Birileri farkındadır ya da değildir. Önemli değil. Burada biz kendimizi alalım. Yani birilerinin ne olduğu olmadığı o çok bizi bu manada ilgilendirmemeli. Onun için ilmin bize gerektirdiği bu. İşte bir ilmin tarihini okumak bize bunu kazandıracak. Bakın birisi bir yere kadar getirmiş, birisi bir yere kadar getirmiş, birisi oradan almış şuraya getirmiş filan filan diyeceksiniz. Yüzyıllar süren, sonra da diyeceksiniz ki bunlar bizim yaşadığımız döneme getirmiş. Ben de bundan sonraki dönemde acaba kime nasıl intikal ettirebilirim diyelim. Bir insan bir kelime öğrenmiş ise demiyorum yani belki bir harf bile diyebiliriz de hani kelime daha anlaşılır olabileceğinden dolayı. Bir kelime öğrenmiş ise bunu bir başkasına öğretmesi kendisine, ilme ve öğreteceği insana saygının ifadesidir. Uygun ortamlar, iletişim kanalları bu ayrı bir mevzu. Öğretme şekli şemaili o ayrı bir mevzu. Ama bunu bir mecburiyet olarak değerlendirme önemli ve insan olmanın bize yüklediği bir şey. Onun için biz bize bırakılan mirası bizden sonrakilere üzerine katkı sunarak intikal ettirmeyi kendimize bir vazife kabul edersek oldukça güzel olur. Bir ilim tarihi okuyacağız. İkincisi de, ikincisi de bu da son yıllarda daha çok gelişmeye başladı. Son yıllarda. Özellikle ansiklopedi deyince akla e, malum Fransa gelir. Ansiklopedi kelimesi bile Fransızcadan hemen hemen bütün dünyaya yayılmış. bin beş yüzlü yıllarda, öncesi de var ama ağırlıklı olarak bin beş yüz bin altı yüz yıllarda bol miktarda ansiklopedi yazıyorlar. Ansiklopediler malum işte bir bilginin e, bir yönüyle tarihçesi, bir yönüyle kavramları noktasında oldukça doyurucu bilgiler. Hatta yani e, arzu edenler evlerinizde muhakkak vardır ya da ulaşılabilir noktada vardır. Kütüphanelerde zaten var. X hangisini seviyorsanız e, bir ansiklopediye başlayıp bitirmek de güzel olabilir. Yıllar önce görsel ansiklopedisi vardı. altı cilt. E, ortaokul yıllarında ona bakmıştım, okumuştum. Hemen hemen, hemen hemen değil, tamamını okumuştum. Mesela Gelişim Haşe çok hoşuma gitti Fransızların. Büyük, hala devam ediyor. E, Türkiye'de İslam Ansiklopedisi çok büyük. Bilmiyorum kaç cilt oldu. Okunabilir bir şekilde bir yerden başlanıp. E, Uğraştığımız ilim dalının sözlüğünü okuma. Türkçenin sözlüğünü okumak hepimiz için bir mecburiyet ise, Türkçeyi güzel konuşma, kelimenin kökenini filan bilme açısından nasıl önemli bir hadise ise, evet, e, uğraştığımız ilim dalının da sözlüğünü bilme. İşte X bilim dalı neyse yani marangozluğun sözlüğü. Her ilim dalının kendine göre sözlük ve sözlükleri var. Onları öğrenmenin de okumanın da kavramları bilmenin de neden? Çünkü okunacak çok şey var ya. Onun için en azından bilgi olarak, kavram olarak, kelimenin manası olarak bilmek bizi rahatlatacak. Evet, yine kendimizi yetiştirme adına bahsedeceğimiz üçüncü bir konu. Uğraştığınız alan neyse, burada alanı sorgulamıyoruz. Yani ev hanımı yemeklerle alakalı bir şeyi merak edebilir, örgüyle alakalı bir şey merak edebilir, psikoloji, sosyoloji çok seviyorum ve tavsiye ediyorum. Bunlarla alakalı bir şeyleri merak eder. E neyi alan olarak seçtiği önemli değil. Ama önemli olan seçtiği alanla alakalı dergiler bol miktarda var. Dergileri takip edebilir. Dergiler bize neyi kazandırır? Geçmişle alakalı, geçmişten o ilimle alakalı makaleleri falan içerdiği gibi günceli de ifade ediyor, içine barındırıyor. Bu da önemli. Ee, onun için ikisini bir arada görme adına oldukça güzel bir anekdot. Dergileri takip edilebilir. Yalnız tabii son yıllarda dijital dergi veya dijital ortam çok daha hızlı. Yani normal baskı olarak üç tane beş tane dergi bulabilirseniz elektronik ortamda bol miktarda dergi bulabilirsiniz. Okumak o sizin tercihinize bağlı. Evet, o da önemlidir diye düşünüyorum. Meşgul olduğumuz alanla alakalı. Neyle meşgul oluyoruz? X alanıyla meşgul oluyoruz. Bu alanla alakalı devletin kurumları. Mesela biz aile danışmanlığı ağırlıklı olarak meşgul olduğum bir iş. Ne yapacağız? Ne yapıyoruz? Daha doğrusu şu anda yapmaya çalıştığımız Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın işte bu noktadaki yayınları, duyuruları, efendim görseller hazırlamışlar. Hakikaten çok güzel bir kütüphane var. Sanal kütüphanesi var. Orayı takip etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Yine e, özel kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları ya da bununla alakalı tüzel diyeceğimiz yarı özel yarı devlet kuruluşları, bunlar da takip edilebilirse alandaki güncel gelişmeleri ve literatürü takip etmiş olursunuz. İşte Türkiye Filanca Derneği, Türkiye Filanca Dersi Vakfı gibi bir sürü vakıflar ve dernekler var. Bu alanınızla alakalı şeyleri, kuruluşları takip ederseniz bu sizi güncel tutar. Evet, kitap okuyorum, geri unutuyorum. Hani çok yaygındır. Evet, bir beş yedi dakika falan müsaadenizi rica edeceğim. Bu videoyu biraz ehemmiyetine binaen otuz beş kırk dakikaya kadar çıkartmayı düşünüyorum. Evet, kitap okuyorum, geri unutuyorum deriz çok değil mi? Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. İnsan bir kitap okuduğu zaman unuttuğunu zanneder. Sevineceğiniz bir haber verebilirim. Ee, beş duyu organımızla almış olduğumuz hiçbir şeyi beyin unutmuyor. Hafızaya kaydediyor. Problem, biz onu bazen hatırlarız, bazen hatırlamayız. Bunun da çok sebebi var. Ee, eğer arzu edilirse bir başka zaman paylaşabilirim bunun sebeplerini. Oraya girmeyeceğim.
Onun için vücudumuzda mesela diyelim ki bir kitabı okudunuz, hatıranızda bir olay vardır. O kitabı okuduktan sonra o olaya bakışınız olumlu olumsuz manada ya da bakış değerlendirirsiniz, bakışınız değişebilir. Bakın size bir faydası oldu. Aslında unutma diye bir şey yok. Nerede kullandığınızı bazen kullandığımızı biliriz, bazen bilmeden kullanabiliriz. Yani gözün gıdası farklıdır, kulağın gıdası farklıdır. Kulak sesi duyar ama göz duymaz yani. Göz de görecektir. Onun için kitaba baktığınız takdirde görüyorsunuz. Bak göz, göz gıdasını alıyor yani. Oradaki sesli ya da sessiz okuyorsunuz, kulak gıdasını alıyor yani. Orada işte kalbinize giden bir şeyler vardır. Kalbin gıdası işte inançla alakalı şeylerdir, sevgidir, duygudur. Daha çok duygu ağırlıklıdır. Alıyorsunuz onları yani. Beynin gıdası, beynin bir tane gıdası vardır. Enerji için şeker lazımdır, e, glikoz lazımdır ama bir tane gıdası beslenmesi için vardır. O da bilgidir. Beyne aldığınız her şey beyne gidiyor zaten. Dolayısıyla vücudumuzun tamamı şu ya da bu şekliyle besleniyor. Diğer bir mesele de şudur. Orada okuduğunuz bir cümle ya da bir hadise ya da bir olayı belki o an kullanmıyor olabilirsiniz. Belki yıllar sonra kullanacaksınız. Belki rüyanızda bile kullanacaksınız. Ya da bir başka zaman değerlendireceksiniz. Onun için ben okuduğumu hatırlamıyorum demek kendi kendimizi özür dileyerek nispeten kandırmak demektir. Onun için kendimizi kandırmaya gerek yok. Duyduğumuz, gördüğümüz, dinlediğimiz hiçbir şeyi unutmuyoruz, unutmayız. Endişe etmeyin. Evet, beynimizin tekrar ifade ediyorum en büyük gıdası bilgidir. Burada beynimize göndereceğimiz bilgiyi, beyin için doğru yanlış diye bir şey yok. Gelen her türlü bilgiyi alır ve kaydeder. Doğru bilgiyi doğru bir şekilde ve doğru zamanda alabilmek insanın terakkisi, gelişmesi adına oldukça önemlidir. Ne olacak? Biz okuduklarımız ile kişiliğimizi oluşturacağız, düşüncelerimizi oluşturacağız. Hani düşünceye şekil verilir mi, verilmez mi? Düşünürsün de o zaten bir düşünmenin şekli vardır. Sonra ne olacaktır? Davranışlarımıza da otomatikman etki edecektir. Fakat bunu hemen göreceğiz diye beklememeli. Bu zamanla kendiliğinden o da olacaktır. Şimdi hiçbir şey yapmadık değil mi? Okuyoruz, oturuyoruz, bir saat okuduk. Bir saat kendimizi kontrol ediyoruz. Ne yaptığımızı biliyoruz, farkındayız e, diye de düşünebiliriz. Son itibariyle kitap okumak kendimizi inşa sürecidir. Yani yeniden ortaya çıkartma ya da inşa, inşa, inşaat kelimesi de oradan geliyor ya, bina etme, düzenleme, dizayn etme, e, tesviye etme gibi manalara da gelebilir.
Okuyan bir insanın bilgi dağarcığı gelişiyor, bilgi ve irfanı artar, ahlakında değişiklikler, güzellikler, erdemi oluşur, yazısı, konuşması, kısaca hayatında oldukça farklılıklar olacaktır. Kitap okumak bir şeye yaramaz ya da niye yarar diye düşünenler oluyor. Bazen söylüyorlar, sorabilirler. Evet, kitap okumak bir şeye değil, çok şeye yarar. Efendim, katılımlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Aynı teklifi tekrar arkadaşlarım bazıları yeni geldiği için tekrar ifade etmeme müsaadenizi rica ediyorum. E, atomik alışkanlıklar ya da işte biraz önce bahsettiğim hedef tespit edilmesiyle alakalı görüşmek isteyenler olabilir. Hiçbir mahsur yok. Şu anda ve şu andan sonra da görüşülebilir, mesajlaşılabilir. E, bu noktadaki tekliflerinize açık olduğumu ifade edeyim. Hayırlı günler diliyorum herkese.